Merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç tane deney yap yapıyoruz. Bugün hadi başlayalım.
Hadi başlayalım bakalım. Şimdi bu mumu yakmam gerekiyor sanırım, değil mi?
Bunu yak, evet.
Tamam, yakalım.
Bunu yak. İstersen ben tutayım.
Ah, söndü.
Söndü.
Talihsizlik.
Arkadaşlar ilk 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 kibritimiz olmadı.
Şimdi bakalım ne yapacaksın? Bu mumu yaktım. Havasını mı keseceksin?
Yapıyor. Evet.
Kapat bakalım. Wow, mumu söndürdün.
Evet.
Birinci deneyimiz bitti sanırım.
Ama bardak mahvoldu.
Bir şey olmaz, yıkanır o. Şimdi ikinci deneyimizi mi göster?
Güzel miymiş?
Evet, çok güzel bir deneymiş. Biraz daha bardağı önüne çek oğlum.
Mahvoldu.
İkinci deneyimizi de yapalım mı? Aynı malzemelerle yapacağız çünkü.
Tamam.
Ben bir kibrit daha çıkartayım. Sen de mavi suyunu al.
Anne.
Hop.
Arkadaşlar bugün birkaç tane deney yapıyoruz. Bir tane kaş renkli su aldık, mavi. Hadi başlayalım.
Başlayalım bakalım. Az önceki deneyimize ilave olarak sadece e, renkli bir su aldık. Yine mumumuzu yakarak başlayacağız.
Yak. Hadi. Yanmıyor.
Mumumuz yandı. Birazcık altına mavi su koyar mısın Çınar?
Koyayım, tamam. Tamam.
Biraz daha ekle istersen, o az oldu. Tamam. Şimdi yine tekrar bardağını eline al. Kapat bakalım mumu. Bu sefer ne olacak?
Suyu içeri çekmiş. Hı? Mum, mum sönüyor.
Çünkü hava alıyor galiba içeride.
Söndü. Bu deneyimiz bitti.
Ve suyu içine çekti arkadaşlar, gördünüz mü?
Gördük.